Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün vücut parçalarımızı bulmaya çalışacağız.
Arkadaşlar biz iki kafalı tek kollu bir canavarız.
Evet. Arkadaş Çağan haklı.
Arkadaşlar ben videodan önce kendi kolumu bulduğum için.
Arkadaşlar
Hey, ara o bizim vücudumuz.
Hey, vücudumu ver.
O senin vücudun.
Vücudumu ver. Vücudumu ver adam. Hey, verdi.
Verdi.
Aha, verdi.
Adı neymiş? Senin.
Aha, ben.
Arkadaşlar bizim kollarımızı çal.
Birinin kolunu aldım. Birinin kolunu aldım. Ha.
Birbirimizin eşyalarını bulursak da takalım, birbirimize atalım.
Tamam. Vay be. Vücut daha iyiymiş. Ama bu.
Arkadaşlar Arhan'ın aslında hiçbir kıyafeti falan yoktu. Biz ona bedava eşyalar aldık değil mi Arhan?
Aha. Oo, şurada birazcık ısınayım. Arkadaşlar buraya gelince sıcakladım. Yaz mevsimindeyiz. Sıcakladım ya. Bacak buldum. Bir tane daha bacak buldum.
Aa, kendi vücudun.
Ha? Ha. Kendi vücudum. Yani şu benim ayağım mı? He, yok değilmiş. Bu ne ya? Vücutmuş. Şu an bu senin ayağın mı?
Aa, kolumu buldum.
Yok, bu benim.
Hangisi?
Bu senin ayağın değil.
Yazıyor zaten orada.
Doğru. <clears throat> Kimin kolunu?
Sen hiç kendi parçanı buldun mu? Yani şey gövden hariç.
Yok, bulamadım. Kolumu bulabildim.
Benim iki parçam kaldı.
Ha. Kolumu bulabildim mi?
Hayır.
Bacağımı?
Hı-hı.
Hiçbir şey yapamıyorum ki böyle. Sadece böyle dümdüz yürüyorum. Hiçbir şey. Hiçbir şey de.
Başkasının ayağını aldım.
Aha, burada bir tane bacak var. Onu alayım. Ne olur ne olmaz.
Kiminmiş?
Ben bakmadım ki. Bakmadım. Hey, kimse.
Arkadaşlar bu arada karnımız acıktı. Birazcık atıştırmak yiyoruz. Videoda ses gelirse özür dileriz.
Ha, aldım adamın bacağı, öbür bacağını da buldum.
Ne olur ne olmaz bacağı alayım. Yok, kolmuş bu. Şu bu nasıl bir vücut Allah aşkına? Tek ayaklı tek kollu bir canavarım ben. Onu. Onu. Bu. Güzel. Bu da sol ama bu sol bacak. Sol bacak, sol bacak, sol bacak.
Aa, tsunami geliyor.
Hiç sağ bacak yok mu?
Arkana bakmak istemezsin Arhan.
Ne yapayım tsunami geliyorsa? Ne yapmamı bekliyorsun?
Kaç!
Kaçmayacağım. Ben korkak mıyım?
Ölürsen parçaların gidiyor.
Ne yapayım? Ölmeyeceğim ki. Bana ölümsüz Arhan derler.
Kesin.
Oyunun sahibi kolum oyundan çıktı. Ona bug'a girdi.
Öyle oluyor Arhan.
Arkadaşlar bug'a girdim. Sen mi?
Oynadığını söyle.
Ha?
Oynadığını söyledin mi?
Neyi?
Bu oynadığını.
Ne oynadım?
Bu oyunun adını söyledin mi?
Arkadaşlar bu arada oyunun adını linke bırakıyorum. Bakarsınız.
Yo, linki bırakamazsın.
O zaman aşağı yazıyorum.
Yo, ekrana yaz.
Tamam, ekrana yazarım. Şimdi şu anda sağda solda bir yerde çıkar. Çıkmış olur.
Anne bir arkana baksana.
Efendim? Hebidi hebidi hebidi. Arkadaşlar bu arada
Bu kimin?
bir kol bacak görürseniz lütfen sahibine verin. Ben gidiyorum. Şunu alayım bari.
Vay, çok saçma oldu. Çok saçma oldu. Arkadaşlar, burada bir yer var. Belki burada olabiliriz. Olabilir parçalar.
Benimkini görürsen benimkini de söyle.
Ha?
Benimkini görürsen benimkini de söyle.
Tamam. Burada kimsene... Burada hiç parça yok. Daha gidemiyorum. Balık dostum, sen nereden çıktın? Sen bir balıksın. Az önce buralarda... He, adayı buldum. Ada. Ada adayım ada.
Senin neyin eksik? Hani kolun falan değil mi?
Ha?
Sen bu çocuğun kolunu çalmışsın.
Ha?
Milk diye bir çocuğun kolunu çalmışsın sen.
Yemin et.
Evet. Çocuğun kolu aynı.
Yemin et.
Yarhan.
Efendim?
Abartma.
Tamam. Abartmıyorum. Ana bak.
Ben senin kolları göremedim asıl.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada bir yer var.
Gir. Oraya gir. Orayı biliyorum ben.
Ve burada bacaklarımızın olma şansı.
Aa, benim bacağım.
Ana, Çağan'ın bacağı bu. Yusuf CGN diyor.
Tsunami geliyormuş.
Ne yapayım?
Ben güvenli bölgedeyim.
Ben de. İyi arkadaşlar. Çağan'ın bacağını aldım.
Nerede?
Çağan'a götüreceğim.
Aa yok, bacağımı istemiyorum ben şu an.
Tamam. Niye?
Şu an istemiyorum. Biraz da isterim.
Tamam.
Bir şey yapmaya çalışıyorum. Sen de kalsın.
Tamam. Üşenmeye mi çalışıyorsun?
Ne?
Üşenmeye mi çalışıyorsun?
Neyden?
Bir an üşenmeye çalışıyorum dedin sandım.
Yok yok.
Üstümde ada varmış. Bir ada taşıdım. Az önce bir kafamda bir ada vardı.
Arkandayım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bize ulaşmak isterseniz
Ne?
Roblox'ta bize arkadaşlık isteği atmak isterseniz Çağan'ın adı zaten üstünde yazıyor.
Aa!
Çağan, bacağını vereyim mi?
Yok, istemiyorum.
Al al.
Ay istemiyorum, kalsın sende.
Zaten bu senin bacağın değilmiş.
Önce senin bacağını bulalım da.
Benim zaten bir bacağım var. Sıkıntı yok.
Kendi.
Bacağım.
Hayır, kendi bacağını.
Bir kolum yok ama. Kol bulamadım.
Başkalarına bakalım.
Arkadaşlar bu arada az önce söylüyordum, yarım kaldı. Bize Roblox'ta bizimle oynamak isteyen, benim adım da
Adım Şanik. Arası uzun, sen kendinkini söyle bana.
evet. Göstereceğim onun yerine. Pro Arhan Pro Pro Pro. Bu isimlerden bize arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Arhan uzun bana atın bitsin.
Benimkini atın, onu atmayın.
Sana abone verim Arhan. Neyi?
Ha?
Abone istemiyor musun?
Evet.
O zaman abone vermeyeceğim sana.
Aa,
Bana göndersinler o zaman, Allah Allah.
sana değil, bana göndersinler.
Tamam o zaman abone, sana o zaman arkadaşlarıma abone yapmayacağım. Benim gövdem, kolum var.
Ne yapayım? <laughs> Aha. Bir tane de çalıntı kolum. Evet.
Aslında bir tane bacağın çalıntı değil. Ben izin verdim.
Evet sen. Bir bacağı, bir çalıntı bacağın, bir çalıntı bacağın, bir de çalıntı kolum var ve burada sapşal kedi resimleri var. Komik kedi resimleri var. Ve arkadaşlar
Benim bacağımın burada ne var?
bu kedi resimlerinden en beğendiğinizi yorumlara yazın.
Ay benim bacağım çatıda bu arada.
Bu mu, bu mu, bu mu? He?
Çatıda benim bacağım var.
Nasıl?
Bak.
Harbi mi? Ono.
Arhan o evin çatısını göstersene oradan. Şey. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an.
O benim bacağım olmasın.
Yok. Değil,
Benim bacağım nerede o zaman?
Ara bir şey diyeceğim. Eğer bana gövdeni verirsen sana bir tane bacağının yerini söylerim.
Yahu ya sende de aynı. Sen de yap aynı gövdeyi, ne var?
Ara çıkıp gelince parçalarım gidecek. Unuttun mu?
Evet.
O yüzden.
Ya gövdemi niye istiyorsun anlamıyorum.
Geri vereceğim ama 4 parçayı bulunca. Anladın?
Bıraktım.
Al, ben de benimkini bıraktım sana. Miras kalsın.
Tamam. Aldım ki.
Tamam, ben seninkini aldım.
Aa!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arhan. Bugün size video atıyorum.
Ya.
Senin tüm parçaları bendeydi sabahtan beri, biliyor musun?
Ver bana.
Bacakları hep bendeydi bu arada.
Ne?
Bacakları <laughs> bendeydi, al.
Ver şeyimi ver.
Gövdemi ne yaptın?
Ha?
Gövdemi.
Gövdeni attım.
Nereye?
<clears throat> Bilmiyorum.
Ara nerede? Söyle.
Bilmiyorum.
Ya nerede?
Bilmiyorum ki.
Bak kolun teki bende.
Ne?
Kolun tekini aldım vallahi, gidiyorum.
Bilmiyorum ki.
Tam gövdeyi bulana kadar kolunu vermeyeceğim.
Şu anda kolun... He.
Senin kolun. Gövdemi bulana kadar sana kolunu
Aha bu. Adam çaldı.
Ya he üzerinde yok.
Ya bilmiyorum ki nerede.
Tam atmasaydın sen de.
Senin suçun.
Arhan.
Hani verecektin bulunca?
Neyi?
Hani parçalarımızı bulunca verecektin?
Neyi?
Parçalarımızı bulunca birbirimize verecektik ya.
Tamam. Verdim işte ben de sana.
Ya. Kolumu ver. Kolumu bana geri ver.
Arhan kafamla mı çıkayım halata? Nasıl sıkayım? Buraya bıraktım şeylerimi. Kollarımı.
Yahu. Adam.
Ben adam değilim, ben çocuğum. Daha 10 yaşındayım hocam.
Yaşını söyledi. Arkadaşlar. Çağını hackleyin. Evet.
Belki ben adımı değiştireceğim.
Değiştirebilir misin?
Değiştiririm bedava.
Aa. Kolum nerede adam? Kolum nerede? Heh, buldum kolumu, tamamdır. Arkadaşlar tüm vücudumu tamamladım. Ve
Benim varsak gelebilir.
Evet, belki de olabilir.
Gel bakalım.
Hokulus.
Hayır öyle değil.
Tamam, ne? Nasıl?
Ben söylüyorum.
Tamam.
Hokus pokus. Vücudum geri gel.
Hayır.
Ne oldu?
Hayır diyor. Evet.
Arkadaşlar ve Arhan yanıma ışınlanmış.
Evet.
Arkadaşlar biz bacağı bulup geliyoruz.
Evet. <laughs> Ben burada duracağım.
Hokus pokus bacağım geri gel. Aha geri işe yaradı.
Woohoo! Başardık.
Arkadaşlar o zaman rebirth yapıp videoyu bitirelim. Arkadaşlar bugün ne aradı.
Arkadaşlar bugün vücut bulma oyunu oynadık. Bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.